Ellerinizdeki kırışıklıkları, pigment lekelerini ve çatlakları hızla gidermek ister misiniz? Güçlü bir gençleştirici etkisi olan basit bir yöntemi sizinle paylaşıyorum. Öncelikle bir litre ılık su alın, içine iki yemek kaşığı normal tuz ekleyin ve ellerinizi on dakika boyunca bu suya daldırın. Önemli. Bu işlemin ardından çözeltiyi yıkamayın. Sadece ellerinizi havluyla nazikçe kurulayın. Şimdi en önemli kısım, özel bir merhem uyguluyoruz. Bunun için bir yumurta sarısı, bir yemek kaşığı bal ve bir yemek kaşığı bitkisel yağ ihtiyacınız olacak. Tüm malzemeleri iyice karıştırın ve avuç içlerinize ve ellerinizin cildine bolca uygulayın. yirmi dakika sonra merhemi ılık suyla yıkayabilirsiniz. Bu tarifi daha önce deneyenler etkinin gerçekten şaşırtıcı olduğunu belirtiyor. üç ila dört gün içinde cilt elastik hale gelir, çatlaklar iyileşir ve eller çok daha genç görünür. Cildinizin uzun süre genç, esnek ve güzel kalmasını istiyorsanız sadece dıştan değil, içten de etki etmek önemlidir. Cildinizi gerekli tüm vitaminler ve mikro elementlerle besleyen yemeklerin yer aldığı özel bir sağlıklı menü hazırladım. Bunu almak ister misiniz? Yorumlara menü kelimesini yazın, size göndereyim.